Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Rabbim hanenizden sağlık, sıhhat, afiyet, bereket hiç eksik etmesin dileği ile. Evet, ikinci kez tomurcuğa hazırlanan kaktüslerimle geldim. Evet arkadaşlar, ikinci kez dolu dolu çiçeklerini, yani tomurcuk başlarını vermeye başladı. Bu tomurcukları Allah'ın izniyle inşallah yarın açacaktır. Bakın birinci ilk kez açtığı çiçek dalları burada böyle bu şekilde kaldı. Bunları bu şekilde topluyorum arkadaşlar. Üzerlerinde biraz kurumasını bekliyorum ki hani asıldığım zaman çiçek kökünde herhangi bir şekilde zararı olmasın diye. Bakın şöyle elinizi değdiğiniz zaman hemen gelecektir. Evet, arkadaşım bir yorumda yazmış, abla çiçekleri üzerlerinden hemen ne zaman almalıyız diye. Bakın şöyle elinizi değdiğiniz zaman zaten kurumuş bir şekilde bunları bu şekilde üzerlerinden topluyoruz. Şunu da şöyle alayım ama toplarken dikkat edin. Elinize e, herhangi bir şekilde dikenleri batmasın. Buna dikkat edin. Evet arkadaşlar, kaktüslerin böyle birinci kez, ikinci kez, üçüncü kez çiçek açması için ne yapmamız gerekiyor? Bunlardan bahsedelim. İlk etapta kaktüslerimizi Aralık ayında, özellikle bakın söylüyorum, videomu iyi dinlerseniz çok iyi anlarsınız. Ben de hem sohbet ederken hem de bize aynı zamanda eski dallarını topluyorum, çiçek dallarını. Kaktüslerinizi Aralık ayında e, kış uykusuna yatırır iseniz kaktüsleriniz bu şekilde dolu dolu tomurcuklarını verecektir. Mesela bu yıl yatırdınız diyelim, e, böyle bir iki tane tomurcuğu oluyor. İkinci yıl yatırdığınız zaman tomurcuk verimi daha fazla oluyor. Bakın birinci kez çiçek açan dalları bunlar. İkinci kez çiçek açacak olan çiçek dalları bunlar. Bakın üçüncü sezon açacakları da arkadan geliyor gördüğünüz gibi. Yani arkalı önlü sürekli çiçek açıyor. Sadece yapmanız gereken kaktüslerinizi Aralık ayında bolca suyunu verip soğuk bir yerde, yani balkonunuzda veyahut da odanızın birinde kış uykusuna yatırıyoruz. Kış uykusuna nasıl yatırıyoruz? O videolarımda mevcut ama ben size şöyle kısaca anlatayım. Yorumlarda çok yazıyorsunuz. Abla kız, kış uykusuna ne zaman yatırılır? Şimdi yatırsak olur mu diye. Hayır, şimdi kesinlikle kaktüsler uyandı artık, kesinlikle uykuya yatırılmaz. Kış uykusu dediğimiz başına bir poşeti geçiriyoruz. Yani bütün saksı kenarlarından ağrı, şuralarından ağrı kapatıp poşeti geçiriyoruz. Kürünü veriyoruz. Ondan sonra ne zamana kadar? Ta ki Mart ayına kadar herhangi bir şekilde bir damla dahi su vermiyoruz sevgili arkadaşlar. Mart ayında böyle poşeti incitmeden, elimizde dikenlerine batırmadan poşetini açıyoruz. Açtığımız zaman da bizi böyle Size şuradan göstereyim. Bakın şöyle minnak minnak böyle kozalak gibi bakın arkadaşlar tomurcuk başları karşılıyor. O zaman da ne yapıyoruz? Ara ara kürlerini veriyoruz. Evet, şimdi kaktüslerim benim ikinci kez tomurcukta. Evet, bunda sadece on bir tane şu an yarın açacak olan on bir tane çiçek dalı var arkadaşlar. Bunun üzerinde de bir, iki, üç, dört, beş tane var. Arkadan tekrar Allah'ın izniyle tomurcukları gelecek. Evet sevgili arkadaşlar, kaktüslerimizi hangi toprağa dikmemiz gerekiyor? Bundan bahsedelim. Kaktüslerimizi e, bu geçirgen bir toprağa, yani geçirgen dediğimiz şu, toprağın suyunu verdiğimiz zaman saksının dibine inmesi gerekiyor. Kaktüslerimizin e, sulamasını çok aşırı şekilde yapmıyoruz. Her ne kadar bunların boyu böyle yani koca koca topuzları olsa da e, kaktüslerin kökleri çok ince olduğundan dolayı aşırı şekilde suyu sevmiyor. Hem de zaten kendi bu topuzların içinde fazlasıyla suyunu biriktirdiği için çok fazla suya ihtiyaç duymuyor. Adı üzerinde çölgiller bitkisi olduğu için. Evet sevgili arkadaşlar, kaynana topuzu demiştik. Kaynana topuzunun ismini değiştirdik. Tosun Paşa koyduk. Evet, buradan da Kocaeli'den Sakine Kavalcı'ya bolca selamlarımı gönderiyorum sevgili dostlar. Bu onun fikriydi. Sakin arkadaşımın fikriydi. Dedi ki Tosun Paşa koyalım ismini. Evet, onun ismiyle sesleniyorum buradan. Evet sevgili dostlar, bugün kaktüslerimizin böyle çiçekleri üzerlerinde bir tık daha fazla durması için ve de kaktüslerimizin böyle dallarının, topuzlarının daha canlı olması için ne yapmamız gerekiyor? Bundan bahsedelim. Kaktüslerimize hangi kürü vermemiz gerekiyor? Bundan bahsedelim. Buyurun kürümüze. Ben de bu arada şurayı bir toplayayım. Evet, şöyle bir litre suyumun içine bakın silme, şöyle geriden göstereyim. Silme tatlı kaşığı nişasta, mısır veyahut da buğday nişastası hiç fark etmez. Benim kullandığım mısır nişastası arkadaşlar. Bunu iyice suyuna fermente ediyorum. İyice karıştırıyorum. Bu ne yapıyor? Köklerin daha da canlı olmasını. Bakın bu kür hangisine ve sardunyalar gerçekten çok seviyor. Sardunyalarınıza, oy kuzum özür dilerim sana yanlışlamaya değdim. Sardunyalarınıza verebilirsiniz. Kohleralarınıza verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kaktüslerinize verebilirsiniz. Yaprak güzeline verebilirsiniz bu kürü. Gerçekten bu kür benim çok hoşuma gidiyor. Çiçekler gerçekten çok beğeniyor. Verdiğim zaman da ben farkı bizzat kendim görüyorum. İnşallah sizler de verdiğiniz zaman bunu, bu kürün faydasını göreceksinizdir. Evet, kaktüslerim benim şimdi kaktüslerimin her tarafı dolu. Nereden giriyorum? Bakın şu arada bir boşluk var. Şuradan Suyunu veriyorum. Bakın en son e, suyu kaktüslerime suyu ben ne zaman verdim? E, bir buçuk hafta önce verdim. Bir, şimdi kürlü su veriyoruz. on beş gün sonra sade su veriyoruz. Ondan sonra tekrar bir on gün sonra da böyle kür, kür olarak su veriyoruz. Yani dönüşümlü olarak suyunu veriyoruz. Verdiğim zaman da suyunu biraz miktarca fazla veriyorum ki bakın aşağıya şuradan saksısına indiğini gördüğüm zaman o buradaki saksı tabağını da değiştiriyorum. Fark ettiyseniz kaktüsleri ben böyle tabaklı saksılara diktim. Hani böyle tabağa çıkmayan saksılar var ya, onları herhangi bir şekilde tercih etmedim. Eğer edersem de onun e, tabağını çıkarmaya gayret ediyorum. Sizler de aynı o şekilde yapın ki kaktüslerinizin kök çürümesine neden olmasın. Evet, kaktüslerin böyle bir güzel, e, bir de böyle güzel çiçek açması için ne yapmamız gerekiyor? Bol aydınlık güneş alan bir yerde durması gerekiyor. Nereniz güneş alıyorsa, hangi balkonunuz veyahut da evinizin hangi köşesi bolca güneş alıyorsa kaktüsler en azından en az yani gün ışığını alması gerektiği gibi güneş ışığına da fazlaca ihtiyaçları var. Evinizin konumunu ben bilemem, siz kendiniz ayarlayın. Güneş alan bir yerde konumlandırmanız sizin için, yani kaktüsleriniz için kafi olacaktır. Kaktüslerin çoğalması nasıl olur? Bu dönemde çoğalır mı? Evet, çoğalır. Şuradan mesela bir tane topuzu maşa yardımıyla böyle kıvıraraktan alıp toprağa koymanız yeterli olacaktır. Sadece bu kadar, herhangi bir şekilde suda köklendirme falan yapmıyoruz. Bunu da ayrıyeten bildireyim sevgili arkadaşlar. Evet dostlar, bugün bu güzelliklerle sizlere veda ediyorum. İnşallah bunların çiçek açtığını yarın da paylaşmaya çalışırım. Eğer yetişebilirsem Allah'ın izniyle. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.